Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung Members hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Profilden account ayarlarına gelerek hesabınızın kalıcı olarak silinmesini, Samsung Members hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.